I tried so
Değerli takipçilerim ve izleyicilerim merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soğan dolması yapacağım ve malzemelerini sayıyorum. üç adet büyük boy soğan, bir çay bardağı pirinç, yüz elli gram dana kıyma, bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir adet küçük boy kuru soğan, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir diş sarımsak, çeyrek demet maydanoz, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı acı pul biber, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı yenibahar, üzeri için elli gram tereyağı, sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir çay kaşığı tuz, iki su bardağı sıcak su. Şu an yapılışına hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi soğanımızı ilk başta soyduk. Soyduğumuz soğanlarımızı şu şekilde dik olarak bu şekilde yarıyoruz. Bu şekilde. Diğer soğanımızı da bu şekilde yarıyoruz. Bu şekilde. Şimdi kaynayan suyumuzun içine atacağız. Gördüğünüz gibi kaynayan suyumuzun içine atıp soğanlarımızı haşlamaya bırakacağız. Bunlar burada haşlanırken biz de içini yapacağız. on beş dakika kadar haşlayacağız soğanlarımızı. Evet, iç harcına geçiyoruz. Şimdi kıymamızı, sıcak suyla yıkadığımız pirinçlerimizi, evet, maydanozlarımızı şu şekilde, soğanlarımızı küçük küçük ince ince doğradığımız soğan ve sarımsaklarımızı atıyoruz. Salçalarımız, biber ve domates salçamızı, nar ekşimizi, Baharatlarımızı ve zeytinyağımızı döküp iyice harmanlayacağız. Evet, kaşığımızla karıştırıyoruz. İç harcımızı tamamladık. Arkadaşlar, soğanlarımızı e, ne çok az haşlamalıyız ne de çok e, haşlamalıyız. Az haşlarsanız içini doldurmakta zorlanabilirsiniz. Çok haşlarsanız da bu sefer yırtılır. O yüzden on beş dakika tam olarak geliyor. on beş dakikadan fazla haşlamayalım. Süzgeci koyarak birazcık e, suyu birazcık suyunu bıraktıktan sonra soğanlarımızı bu şekilde ayıralım. Sıcak ama soğumasını beklerseniz daha iyi olur. Şu şekilde ayıralım. İçindeki zarları var ya, o zarlarını da çıkarıp o şekilde şimdi sarmaya geçeceğim zaten. Evet arkadaşlar, açtığımız soğanımızın yaprağını bu şekilde ucuna şu şekilde ucuna koyuyoruz. Sonra bunu bu şekilde sarıyoruz. Bu şekilde sarıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle de göstereyim. Bakın dışının zarı elinize gelecektir. Şu şekilde dışının zarını soyarsanız, bakın görüyor musunuz? Zarı geliyor ele. Çünkü zarını soyarsanız daha iyi olur. Sonra şöyle yaptığınız zaman zaten kendini bırakır. Biraz da sıcak. Siz bunu soğuk gene yaparsanız daha iyi olur. Ve yap, yapım aşaması, yani sarılması çok kolay. Şöyle tutuyoruz. Dilerseniz siz ölçülerini çoğaltabilirsiniz. altı yedi tane büyükten bir buçuk iki bardak da pirinçten yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi bitirdim. Tenceremi şu şekilde dizdim. Şimdi burada da salçalı sosumuz vardı. Salçamız var, nar ekşimiz var, tuzumuz var ve sıcak suyumuz var. Bunu iyice özleyeceğim salçasını. Evet, salçalı sosumuzu, suyumuzu döküyoruz. Sıcak su olması gerekiyor bu arada. Benimkinin içi arttı. Ben de patlıcanlarımı doldurdum. Aynı şekilde patlıcanlarımı da pişireceğim. Bu arada soğan dolmalarımızı ocağa koydum. yirmi dakika kadar pişireceğiz. Ondan sonra tekrar fırın kabına alıp fırınımıza atacağız. Şimdi yirmi dakika pişirdik. Şu an kabımıza alacağız. Ondan sonra fırına koyacağız. Arkadaşlar dolmamızın üstüne şöyle tereyağlarımızı koyuyoruz. Hem kızaracak. Şimdi fırınımıza atacağız. Fırınımızı da ısıtıyorum. Çok harika, çok değişik, mükemmel bir dolma oluyor. Yani kebabı seviyorsanız bunu daha seversiniz. Çünkü kebap tadında oluyor. O şekilde diyeyim. Şu şekilde elli gramı bu şekilde koyuyoruz. Şimdi ısıttığımız fırınımıza gönderiyoruz. Hem suyunu, kalan suyunu çekecek hem de soğanlarımız birazcık üzeri kızaracak. Böylelikle daha lezzetli olacak. Evet, fırınıma attım. Arkadaşlar soğan dolmam kızardı. Çıkarttım. Videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay.